Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde inne ve benzerlerini, inne ve kardeşlerini ele alıyoruz. İnne ve kardeşleri niçin kardeşler? Onu da inceleyeceğiz. Kardeş olma özellikleri nedir? Arkadaşlar inne ve kardeşleri isim cümlesinin başına gelirler. Bir kere onu bileceğiz. Ve manada değişiklik yaparlar. Bu değişiklik sadece manada olmaz. Aynı zamanda da irapta da olur. İrapta ve manada değişiklik yaparlar. Hepsi aynı değişikliği yaparlar. İrapta yaptıkları değişik aynı olduğu için bunlar aynı çatı altında inceleniyorlar. Bir tane isim cümlesi ele alalım. Diyelim ki deniz dalgalıdır. Şimdi normal bir isim cümlesi bu. Deniz, ilk önce denizi yazacağız. Ama belirli olacak. Biliyorsunuz ki isim cümlesinin ilk elemanı belirli, müpteda belirlidir. Buna müpteda deniyor. Haic dalgalı demek. El bahru haicun deniz dalgalıdır. Burası neymiş? Burası müpteda belirli. Burası haber belirsiz. Her dırdır bir haberdir. Haber başına elif lam almaz. Harekeleri normal bir isim cümlesinin harekesi. Burası merfu, burası da merfudur. Yani ikisi de merfudur. Fakat bu elif lam aldığı için, müpteda elif lam harfi tarif aldığı için tabii ki sonuna çift hareke alamaz. E, bu da belirsiz olduğu için tabii ki normal, normal olursa herhangi bir gayrimustariflik durumu olmayınca gördüğünüz gibi çift tenvin alıyor. Deniz dalgalıdır. Şimdi karşındaki ne diyorsunuz ki deniz dalgalı. O da size diyor ki yok, deniz dalgalı değil. Siz de pekiştirmek istiyorsunuz. Denizin dalgalı olduğunu pekiştirmek istiyorsunuz. İnne, deniz gerçekten dalgalı. Sen dalgalı değil diyorsun ama gerçekten dalgalı diye tekit edeceksiniz, pekiştireceksiniz, güçlendireceksiniz söylediğiniz şeyi. O zaman inneyi getiriyorsunuz. İnne tekit için, pekiştirme için, güçlendirmek için manayı gelir. Ama bu kardeşlerin hepsi aynı işi yapar. Buradaki müptedanın harekesini değiştirir ve mansup yapar. Bu normal bir isim olduğu için, çoğul falan olmadığı için, yani cem-i müzekker salim gibi bir çoğul da olmadığı için fetha ile mansup oluyor.
İnnel bahra haicun. Haberine ne yapmıyor? Etki etmiyor. Hiçbir şey yapmıyor. Olduğu gibi kalıyor. Hepsi de aynı görevi yaparlar. Bu yüzden kardeştirler. Ama hepsinin de mana olarak cümleye kattığı değer farklıdır yani. Şimdi siz deseniz ki ben denizin dalgalı olduğunu duydum. Denizin dalgalı olduğunu duydum. Olduğunu, dığını manasını veren şey de bu. Olduğunu, dığını, duğunu gibi şöyle şöyle olduğunu anladım. Şöyle şöyle olduğunu biliyorum. Şöyle şöyle olduğuna inanıyorum. Şöyle şöyle olduğuna şüphe yok. Şöyle şöyle olduğu anlaşılıyor gibi şeylerde olduğu, olmak diye bir fiil oraya koymaya gerek yok. Bu enneyi koyuyorsunuz ve size bu manayı veriyor. Şimdi ilk önce diyeceğiz ki duydum. Semi'tu, neyi duydunuz? Denizin dalgalı olduğunu duydum. Enneyi alıyoruz, buraya getiriyoruz. Enne bahra haicun. Semi'tu ennel bahra haicun. Denizin dalgalı olduğunu duydum. Ya da buraya deseniz ki denizin dalgalı olduğunu sanıyorum. Yani el cev asif. Hava rüzgarlı, fırtınalı. Denizi görmeseniz bile diyorsunuz ki a'takid ennel bahra haicun. Haicun. Sanırım deniz dalgalı. Denizin dalgalı olduğunu sanıyorum. Denizin dalgalı olduğuna şüphe yok. Denizin dalgalı olduğuna şüphe yok diyeceksiniz. La şekke ennel bahra haicun. La şekke. Denizin dalgalı olduğu anlaşılıyor. Yebdu ennel bahra haicun. Görünen o ki, anlaşılan o ki, yebdu çok önemli bir kuruluştur aynı zamanda. Ben denizin dalgalı olduğunu öğrendim. Haberlerden mesela. Alimtu ennel bahra haicun. Alimtu ennel bahra. Şöyle şöyle olduğunu öğrendim. Alimtu enne deyip şöyle şöyle olduğunu öğrendim dediğiniz her şey için kullanabilirsiniz. Şimdi biz kısaca bunları bahsetmek istiyoruz. O yüzden ilk önce bir giriş mahiyetinde o açıdan kısaca veriyoruz. Evet. Şimdi umulur ki Bu enne olduğunu, dığını manasını veriyor. Aynı zamanda tekit manası da var. Lealle ise bu ümit, yani terecci için aynı zamanda bir de tavakku ediyorsunuz. Bir şeyin olmasını bekliyorsunuz. Ümit ediyorsunuz. Herhalde, belki, belki diyorsunuz. Belki, belki de bu hediyeyi bana Leyla gönderdi. Belki hastadır. Herhalde yorgun. Yani belki tavakku. Herhalde bugün hava güzel olur diyeceksiniz. Tavakku yani beklenti. O zaman lealle'yi kullanabilirsiniz. Şimdi diyelim ki e, belki, herhalde aynı cümlede de kullanabiliriz burada. Lealle, leallel bahar haicun. Herhalde deniz dalgalı. Deniz belki dalgalı. Umarım deniz. Şimdi ben diyeceğim ki umarım deniz dalgasızdır. Leallel bahar hadiun. Evet, umarım deniz dalgasızdır, sakindir. Demek ki bir beklenti var burada. Terecci var, umut var. Şimdi umarım diyorum. Burada ben yokum ama biz konuşurken umarım diyoruz Türkçe'de. Umulur ki biraz daha böyle sakil kalıyor. Umulur ki deniz dalgasızdır. Hadi, sakin, dalgasız manasında kullanılıyor deniz için. Lealle'yi de hızlıca verdikten sonra leyte diyelim. Keşke. Yani bu da olmayacak olan şeyler için, genelde hani olmayacak olan şeyler için, bir de yani ne olaydı böyle olsaydı, bari şöyle olsa falan dediğiniz keşke. Yani şimdi burada el bahru hadi derseniz deniz sakin, dalgasız. Keşke deniz sakin olsa diyeceksiniz. Leytel bahra hadiun. Keşke deniz sakin, dalgasız olsa.
Bari deniz dalgasız. Ne olaydı deniz dalgasız olsa diyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'de leyte her zaman için ya leyte. Yani iş işten geçmiş, keşke şöyle olsaydı diye geçiyor. Çok ya leyte, ya leyteni, keşke ben, kuntu, ya leyteni kuntu turabe. Turaben. Evet, buradaki kâneden dolayı burası turabun değil de turaben oluyor. Ya leyteni kuntu turaben. Keşke ben toprak olaydım. Ya leyteni mittu kable hâzâ kuntu nesyen mensiyen. Keşke ben bundan önce öleydim de unutmuş unutulmuş olsaydım. Ya leyteni mettehastu lem ettehiz fulanen halilen. Keşke şunu, yani ya leyteni lem ettehiz fulanen halilen. Keşke ben şu filanı da dost edinmeseydim. Yani onun yüzünden böyle cehennemlik oldum. Daha çok mesela ya leyte lena misle ma utiye Karun. Ya leyte lena. Keşke bizim de olsa. Misle ma utiye verildiği gibi. Karun'a verildiği gibi bize de keşke verilseydi. Yani bizim de biz o kadar zengin olsaydık. O böyle zenginlik içerisinde kavminin karşısına çıkınca altın dolu hazineler, anahtarlarını görüyorlar. Oradaki ihtişamı develerin üstünde. İnsanlar keşke bizim de olsa. Mesela siz diyorsunuz ki keşke benim arabam olsa diyebilirsiniz bununla. İlla olmayacak şeyler için değil, keşke olsa dediğiniz şeyler için de söyleyebilirsiniz. Leyte li seyyara. Keşke benim arabam olsa. Sadece burada dikkat edeceğiniz şey, normalde bu müptedayı, hani inne ve kardeşleri müptedanın harekesini, yani ismin harekesini değiştirirler ya. Li seyyaretundur aslında. Li seyyaratundur ama leyte geldiği için şuradaki harekeyi ne yapacak? Böyle değiştirecek. Çünkü burası müpteda aslında. Müpteda muahhar. Bu şibhi cümle olduğu için arkadaşlar bizim şibhi cümle ile ilgili videomuzu seyrederseniz şibhi cümlede müptedanın muahhar, haberin öne geçmesi anlatılıyor. Oradaki konuları tekrar anlatmamak için o videomuzu seyredin, şibhi cümleyi. Oradaki niçin hani müpteda, bunun müpteda aslında olduğunu, bunun haber olduğunu oradan görürsünüz.
Orayı şimdilik hızlı geçiyoruz. Evet, burası haber, burası müpteda. E, leyte, inne ve kardeşleri nerede değişiklik yapıyorlardı? Cümlede, isimde, müptedada değişik yapıyorlardı. E, müpteda da burada muahhar geldiğine göre li seyyaretun ne olacak? Leyte li seyyareten. Çünkü inne ve kardeşlerinin etki ettiği müptedadır. Leyte li seyyareten. Keşke benim bir arabam olsa diyebiliyorsunuz. Bunlar anlatıldığında leyte için genelde olmayacak şeyler, hani imkansız şeyler için gelir deniyor. Leyte eşşebab çok meşhur beyitin şu sözü de tekrar edilir. Leyte şebab yaudu yevmen. Gençlik keşke bir gün geri dönse. Yani böyle bir şey olmaz. Gençlik geri döneceği yok. Leyte şebabe yaudu dönse yevmen. Keşke bir gün geri dönse. Evet, demek ki leyte keşke genelde olamayacak şeyler için olsaydı ne olur, ne olurdu olsaydı. Evet, keenne. Keenne sanki gibi. Şimdi bir tane cümle alalım. Diyelim ki eşşemsu kuretun zehebiyetun. Evet, bunun başına keenneyi getirirsek sanki. Evet, güneş sanki keenne geldi. Keenneden dolayı buradaki hareket ne olacak arkadaşlar? Zehebiyetun altın rengi demek. Evet, burada bir sıfat tamlaması var görüyorsunuz. Kuretun zehebiyetun altın renkli bir top. Eşşemsu kuretun zehebiyetun. Başına keenneyi getirince ne olacak? Bir kere hareket hareketi değişiyor. Keenne şemse. Güneş sanki altın bir top gibi. Sanki gibi manasını veriyor. Güneş sanki altın renkli bir top gibi. Keenne.
Mesela sanki Leyla ya da ne bileyim buraya bir isim yazarsınız. Hmm, Ahmet diyelim. Ahmet sanki yorgun gibi diyeceksiniz. Normalde Ahmedu ta'banun, Ahmet yorgundur. Keenne geldiği için Ahmet hareket çift tenvin alamayan bir isim. Bu da çift tenvin alamayan bir isim. Sıfat gibi kullanılan. Ta'banun olamıyor. Ta'banu oluyor. Ahmet de gayrimunserif tek hareke alan bir isim. Keenne Ahmede ta'banu. Ahmet sanki yorgun gibi diyorsunuz. Aç gibi derseniz keenne Ahmet cev'anu. Uykusuz gibi derseniz sehran. Ahmet uykusuz gibi, geceyi uykusuz geçirmiş gibi. Benzetme için gelir. Teşbih için gelir. Keenne. Evet, teşbih. Bu hem teracciydi. Umut, beklenti, tavakku, belki diyorsunuz. Evet, keenne teşbih için gelir. Lakinne niye gelir? Lakin, ama, fakat. Şöyle şöyle diyorsunuz, bir şeyi söylüyorsunuz ama aması var. Yani karşınızdaki bir şeyi yanlış anlayabilir. Bunun için buna, o kapalılığı gidermek için siz bir açıklama getiriyorsunuz. Buna istidrak deniliyor. Yani işte zaten Türkçe'de de lakin var. Diyorsunuz ki ev büyük. Bir ev aldınız. Diyorsunuz ki ev büyük. El beytu kebirun. Aması var. Yani evi büyük ama lakinne el matbah, ama mutfak küçük. Sagir. Evet, burada matbahın harekesi ne olacak? Böyle fetha olacak, mansup olacak. Lakinne ya da velakinne fark etmez. Evet, ev büyük ama her şey büyük değil yani demek istiyoruz. Mutfağı küçük, mutfak küçük. Şimdi diyorsunuz ki kız güzel ya da adam zengin. Adam zengin diyelim. Lakinne adam er-racul Adam zengin. Ganiyyun. Adam zengin ama ama aması var. Velakinne. Şimdi arkadaşlar velakinne deyip tekrar adam, buraya adam er-racul demek istemiyoruz. Er-racul e, bahil diyeceğiz. Adam cimri. Şimdi burada adam cimri demek istiyoruz. Tekrardan adam mı diyeceğiz yani? Ne yapacağız? Bu adamı bir burada zikrettik. Tekrar burada zikredecek miyiz? Onun yerine huve. Huve mi koyacağız? Yoksa bitişik zamir mi koymamız gerekiyor? Evet, inne ve kardeşlerinde anlatmamız gereken bir hususta şahıs zamirlerini kullandığımız zaman inne ve kardeşlerinden sonra ne, ne, ne gelir onu anlatalım. Huve yerine ne gelir? Bitişik zamir gelir. Velakinnehu. Velakinnehu yazacağız. Velakinne'den sonra ne gelecekmiş? Velakinnehu. Bitişik zamir gelecek. Tekrardan racülü ne yapmak istemiyoruz? Tekrar etmek istemiyoruz. Evet, bütün ayrık zamirler inne ve kardeşlerinden sonra gelince ne olacak? Böyle bitişik şekilde yazıldığı halde yazılacaklar. Bunları da şimdi göstereceğim. Velakinnehu bahil, er-racul gani. Adam zengin. Zengin ama cimri. Yani yanlış anlamayın adamın zengin olmasını. Burada kız güzel diyoruz mesela. El bint cemile. Kız güzel. Ama çok geveze diyeceğiz. Şimdi tekrardan kızı zikretmemek için buraya hiye yerine, hiye ayrık zamir. Onun yerine koyacağımız zamir hangisi? Velakinneha. Velakinneha ama geveze. Sar. Sarsara. Sarsaratun. Evet, burada isim, yani innenin ismi ne oldu? Zamir şeklinde geldi. El bintu cemiletun velakinneha sarsaratun. Kız güzel ama o çok konuşuyor, geveze. Evet arkadaşlar, inne ve kardeşlerinde zamir kendisinden sonra şahıs zamirleri geldiğinde ene mesela gelecek.
İnne ve bütün kardeşler de aynı şey. İnneni ya da inni şeklinde oluyor. İnne ne olacakmış? İnneni ya da inni. Enneni, lealleni, lakinneni, leyteni, keenneni hepsinde aynı şekilde olacak. Eğer inneden sonra sen gelecekse, sen gerçekten de çok zekisin diyeceğiz mesela. Ente, inne ente yerine ne gelecek? İnne ke gelecek. İnneke zekiyun cidden. Sen gerçekten çok zekisin. Evet, inne ve kardeşlerinden sonra bütün gelen ayrık zamirler aynı şekilde. İnnehu, inneha demin söylediğimiz gibi geliyor. Biz desek inne nahnu yerine ne gelecek? İnna ya böyle gelecek ya da innena şeklinde gelecek. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de inna a'tayna diye geçiyor. Şüphesiz ki biz, inna enzelna, şüphesiz ki biz indirdik. İnne mesela çok e, birisi öldüğü zaman ne diyoruz? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. İnna şüphesiz ki biz lillah Allah'a aitiz ve inna şüphesiz ki biz ileyhi raciun ona döneceğiz. Yani hepimiz Allah'tan geldik. Tekrar Allah'a döneceğiz derken bakın pekiştirme olan bu inna'yı kullanıyoruz. Hum ayrık zamiri. Bu hem bitişik olduğunda da ayrık olduğunda da aynı şekilde yazıldığı için çok da problem yaşanmıyor. İnnehum diyeceksiniz. İnnehum. Onlar gerçekten çalışkanlar diyeceksiniz mesela. İnnehu, innehum nacihun, müçtehidun dersiniz. Siz gerçekten çok ne diyelim? Entum. Entum yerine bitişik zamir hangisi geliyordu arkadaşlar? İnne, bitişik zamirimizin rengi başka olsun. İnnekum.
Siz gerçekten innekum mustemi'un nacihun. Siz gerçekten başarılı dinleyicilersiniz. İzleyiciler, dinleyiciler, müşahidin. İnnekum müşahidun, nacihun, başarılı seyircilersiniz gibi. İnnekum suada. Siz gerçekten mutlusunuz. Evet, bütün bildiğiniz, e, şimdi biz burada on dört sigayı, ikilileri, işte bayan için olan diğer çoğulları falan yazmayalım. Basit seviyede en çok kullanılanları yazmış olalım. Arkadaşlar tekrar edersek inne ve kardeşleri isim cümlesinin başına gelirler ve hem manada hem de harekete değişiklik yaparlar. Mesela diyoruz ki zafer yakın. Zafer, daha doğrusu şöyle diyelim, zafer yakındır diyoruz. Karşınızdaki de diyor ki ya, ya ne diyorsun yani zafer yakındır diyorsun. Hiç öyle görünmüyor diyor. Mesela inanmıyor size. En nasru karib diyorsunuz. Zafer yakındır. İnanmıyorlar, inanmıyorlar. O zaman ne yapacaksınız? Anlamı güçlendireceksiniz. Karibun. O zaman inneyi alıyorsunuz, başa getiriyorsunuz. İnne. İnneyi başa getirince ne oluyor? Buradaki müptedanın harekesi böyle mansup oluyor. İnnen nasra karibun, şüphesiz ki zafer yakındır. Lealle'yi alırsanız leallen nasra karibun, umulur ki zafer yakındır. Ene arif enne nasra karibun. Ben biliyorum zaferin yakın olduğunu. İşte şu anda el muslimun mazlumun velakinne en nasra karibun. Şu anda Müslümanlar mazlum durumdalar ama zafer yakındır. Keennen nasra karibun. Sanki zafer yakın gibi. Leyten nasra karibun. Keşke zafer yakın olsa demiş olursunuz. Evet, inne ve kardeşleri cümlenin başına gelirler ve buradaki müpteda artık innenin ismi. Karibun da bu haber kısmı da innenin haberi şeklinde isimlendirilir. Hepsi için aynı. Lealle'nin ismi, lealle'nin haberi. Leyte'nin ismi, leyte'nin haberi. Lakinne'nin ismi, lakinne'nin haberi şeklinde inne ve kardeşleri gelince isim cümlesinin başına bu şekilde değiştirirler. Evet arkadaşlar, bu dersimizde kısaca, ilk önce kısaca hepsinden bahsetmek istedik.
Çok bilinen bir şey daha söyleyelim. Türkçe'ye geçmiş olan. Evet. Elhamdu lillah. Bunu hamd Allah'a mahsustur, Allah'a aittir. İnnel hamde lillah deyince de şüphesiz ki innel hamde lillah, şüphesiz ki hamd Allah'a aittir. Yani manayı güçlendirmiş olursunuz. İnnenin özelliğini anlatırken böyle anlatsak daha da vurucu olur sanıyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak kısaca hepsini ele aldık. Biz bunları daha sonra tek tek de ele almayı düşünüyoruz. Daha sonraki videomuzda bunların örneklerle tekrardan açıklayacağız. Arkadaki videoları da takip ediniz. Hoşça kalın, iyi çalışmalar diliyorum.